Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Geçen hafta kripto borsa yatırım ürünlerinde önemli bir satış yaşandı ve iki bin yirmi beşin ilk büyük çıkışı kaydedildi. Kripto E T P'lerinde son işlem haftasında dört yüz on beş milyon dolar çıkış olurken, Bitcoin dört yüz otuz milyon dolarlık çıkışla satışlara öncülük etti. Savunma hisseleri öncülüğünde yükselen Avrupa borsaları, bölge liderlerinin Ukrayna Savaşı için acil zirve çağrısı yapması ve A B D'nin artan savunma harcamaları talebiyle rekor seviyelere ulaştı. Yatırımcılar yaptırımları hafifleterek küresel akışları arttırabilecek olası bir Rusya-Ukrayna barış anlaşmasını izlerken, bir pompa istasyonuna yapılan drone saldırısının Hazar arzını düşürmesi satışları sınırladı. Petrol fiyatları genel olarak sabit kaldı. Piyasalarda volatiliteyi arttırabilecek birkaç ana gösterge yolda. Daha mütevazı veriler de trendin yönünü teyit edebilir. Rakamlara göre Merkez Bankası veya ekonomik otoritelerden gelebilecek yeni açıklamalar da son derece etkili olabilir. Sadece verilerle sınırlı düşünmeyin.
Umarız Salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.